CC. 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 CC ne yapıyorsun burada?
Doğanın sesinin tadını çıkarıyorum.
Doğanın sesi mi? İnsanlar telaş içinde orada. Sen burada ne yapıyorsun böyle sakin sakin?
Bu gelen ses bir martı mı yoksa karabatak mı?
Hangi ses?
Karabataklar uçar mı Ayhan?
Ya bilmiyorum uçarlar mı? Ya bak çekim bir daha yapılacakmış. İnsanlar orada telaş içinde. Sen burada karabatak marabatak ne diyorsun CC?
Karabatak bir metafor Ayhan.
Neyin metaforu? Metafor?
Bu işe ilk başladığımda sadece bir kahve servisi elemanıydım. Daha sonra tüm ajansın sorumluluğu benim omuzlarıma yüklendi. Neden? Çünkü zekiydim. İnsanlar tasarımları konusunda bile bana danışıyorlardı. Sonra nasıl olduysa ters giden her şey benim sorumluluğum oldu. Basit bir kahve elemanı iken tüm ajansın taşıyıcı kolonu oldum. Neden? Neden böyle oldu? Kendimi bataklıkta hissediyorum. Ben bir karabatağım. Bataklıktayım. Bataklıktayım. Ben bir karabatağım.
CC! CC! CC dur ya!
Karabatak.
CC! Ver bakayım elini. Bana bak. Bak bakayım bana. Bak sen var ya sen acayip bir adamsın. Ne karabatağı ya. Böyle inişlerin çıkışların falan böyle yani ne bileyim insan senin yanında hiç sıkılmıyor.
Bayramlaşalım da istersen.
<laughs> Aynen böyle <laughs> elimi koyunca. <laughs> Of hadi yürü ya.
Ayhan, böyle biraz önce bir aramızda elektriklenme falan.
Heh. Evet. Çat diye çarptı değil mi senin de böyle? Bana da oluyor böyle zaten evde falan. Buzdolabından çarpıyor bazen. Hem kediden köpekten böyle severken çarpıyor bana.
Kedi köpek mi diyorsun? Anlamıyor. Gerçekten anlamıyor. Ne yapacağım ben bu kızla? Ayhan.
Yarına sarktı bugünkü çekim. Toplantıyı başka bir güne erteleyebilir miyiz? Anladım. Tamam, ben sizden haber bekliyorum o zaman. Peki, teşekkür ederim. Sağ olun. Bu iş yüzünden bütün program maksadı ya. Ya Polen'i bıraktıktan sonra hemen geri döndüm. Müşterilerle de görüşemedim. Ben ne yapacağımı bilmiyorum.
Ay, Emre Bey, ben de Deren Hanım'ın verdiği bütçeyi ayarlamaya çalışıyorum ama o kadar zor ki. Hiçbir şey belli değil çünkü şu anda.
Ben de hiçbir şey yapamıyorum. Ne yapsak, burayı bırakıp yemek mi yesek?
Olur.
Salata falan. Sever misin?
Çok severim.
Çiyalı böyle bak, yeni bir yer açılmış, muazzam yapıyor.
Tamam olur. Ya ben sözleşmeleri falan hazırlayacaktım gerçi ama
Pardon. Efendim? Ben yarın gelemeyeceğimi söyledim size. Tamam. Tamam, birazdan çıkarım o zaman yola. Leyla, benim gitmem lazım. Ya seni de salata için heveslendirdim ama söz, yarın akşam setten sonra seni yemeğe götürüyorum. Anlaştık.
Tamam peki olur Emre Bey, anlaştık. Ben de o zaman eve gideyim.
Olur git. Ben Deren'e uğrayacağım zaten. Sonra toplantıya geçiyorum. Anlaştık.
Oldu.
Hadi bay bay.
Abi. Abi. <laughs> Ha, ben de diyorum bu nereye bakıyor böyle Leyla Leyla.
Dalga geçme. Ya Leyla da sürekli Emre Bey'in yakınında.
Acaba asistanı olduğu için olabilir mi abicim?
Acaba diyorum ben de Leyla ile böyle yakın olabilecek miyim?
Yani harekete geçmezsen biraz zor gibi ama.
Düşünme, harekete geç diyorsun yani.
Vallahi bunu ben en başından beri söylüyorum ama.